Dying is not scary. It's almost like we've been preparing for it our whole lives. But it was very sad. I didn't want to go. I love my life. And that sadness really framed in one thought, which is, I only wish for one thing.
Abi helikopterle inmiş buraya. Duman var. Aa, adam helikopterin içinde. Helikopter çalıştırıyor. Çık. Kalk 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 babam, kalk sen kalk. Hadi kalk kalk, helikopter önümde var, kalkacak şimdi. İndireceğim onu. Veysel.
Aa abi. Çok iyi ya.
Ya bende kan yok.
Her ha.
Ama kendime kan torbası yapamıyorum. Niye böyle oldu bu oyun ya?
Aa düşürdüm. Düşürüyorum düşürüyorum. Dur dur dur.
Helal, hadi hadi.
Dur dur dur, kaçıyor.
Kanka M on altı var lan, alayım mı? Hey.
Bilmiyorum ki hangisi daha iyi kanka.
Hold. M on dört sen.
Hangisinin dürbünü iyiyse onu al.
Abi çok iyi ya. Her odada bir silah var. Muhteşem. Ben M on altı aldım. Silah alamıyorum değil mi?
Çok hızlı gidiyor ya. Titan adamın nicki.
Tamam.
Yerdeyken vursaydım keşke ya. Benzinim azaldı çok.
Ben buradan kaçayım da ben bir kan torbası yapmaya çalışayım ya. Ben havaalanındayım hala.
Yok ya ke keleş en iyi.
Yetişemiyorum, çok hızlı gidiyor ya.
Ben buradan topukluyorum Erdinç abi.
Tamam.
Kanım üç abi, beş yüz kanım var çünkü.
Hadi ya. Bayılırsın pasosu.
Evet.
Ne yapıyor bu adam? Çakılacak mı yere?
Kan torbası da basamıyorum.
T V D sniper değil mi?
Evet.
Evet, bendeki.
Aldım hadi.
Bana yer söyleyin, oraya gelin.
Valla ben şu adama manyak kafayı taktım.
Ya bu kank Veysel bulduğum güzel silahlarda da şarjör yok kanka ya.
Bir bak kanka, vardır odalarda mutlak.
Of. Kanka ben çok bahtsızım ya.
Ne oldu lan?
Düşürecek bu adam ya.
Nerede öldü?
Kapıdan bir çıktım pıt.
Adam mı vardı?
Aynen.
Dur ben haritada işaretleyeyim de geleyim bir yere.
<laughs> Salak. Bana çarptı, bana bir şey olmadı, adamın helikopteri uç şey oldu. Düştü.
<laughs> Yolda hadi ya.
Nerede bu adam?
Kanka ya ben ağlayayım mı ne yapayım bilemedim ya. Nasıl koydu herif lan, acımadı hiç. <laughs> B C bir abi o.
Vurdum adamı.
Helal.
Kanıyor, kanıyor da en son. Yaralandı ama ölmedi galiba.
Titan mıydı adı, öldü.
Öldü mü?
Ölmüş.
Tamam, süper. Oh yeah baby. Düşürdüm lan adamı helikopteri.
Ben nereye geleyim? Kamenka'ya mı geleyim?
<laughs> Bekle, alacağım ben seni.
Havaalanındayım gerçi, nasıl geleceğim?
Arkaya git, o şeyin oraya. Ee, jeep var ya, o tarafa git, geliyorum.
Tamam. Sen yaklaş, ben sana koordinatını söyleyeyim. Bir tane daha var Boshinho diye. Ben oraya geçiyorum Erdinç abi.
Tamam. Of, ne güzel düştü lan.